Bir süredir gırtlak kanserine bağlı olarak tedavi görmekte olan ünlü Türk halk müziği sanatçısı Engin Nurşani, Acıbadem Altunizade Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Çağlar Çuhadaroğlu, yaklaşık 1,5 yıl önce yakalandığı nazofarenk, gırtlak kanseriyle mücadele eden Engin Nurşani'nin tedavisine yatan hasta servisimizde devam ediliyordu. Maalesef ki bugün saat 7'de hayatını kaybetti. Kendisine Allah'tan rahmet, ailesi ve sevdiklerine sabır diliyoruz. Peki ünlü sanatçımız Engin Nurşani kimdir? Engin Ayhan, bilinen ismiyle Engin Nurşani, doğum 9 Ocak 1984, 2003'te Adına Bir Çizik Çektim albümü ile müzik kariyerine başlayıp, 2019'da gırtlak kanseri hastalığına yakalanıp müzik kariyerine geçici ara verinceye kadar toplam 8 albüm çıkardı. Engin Nurşani, 9 Ocak 1984'te Krefeld şehrinde, Gaziantep'ten Batı Almanya'ya göçmüş Türk babası Ozan Aşık Ali Nurşani ve Alman annesi Angelika Ayhan'ın iki çocuğunun küçüğü olarak dünyaya geldi. Küçük yaşlarından beri babasından müzik eğitimi almış, yanında konserlerine katılmıştır. Müziği çok seven Nurşani, babası gibi halk ozanı olmak istemiş, ancak babası oğlunun daha iyi bir meslek seçmesini istemiş, bu kararına karşı çıkmıştır. 2003'ün başlarında Engin, babasından habersiz, ilk albümü olacak olan Adına Bir Çizik Çektim albümünü çıkartacağı İstanbul'a gelir ve profesyonel müzik kariyerine başlamış olur. Babası ise en sonunda oğlundaki müziğe olan sevgiyi görüp, başarılı olacağını hissettikten sonra destek olmaya başlamıştır. Ali Nurşani bir röportajda, karşı çıkma sebebinin, müzik dünyasında gördüğü vefasızlığın Engin'in de başına gelmesini istemeyişi olduğunu söyledi. Dilek Nurşani ile evli olan Engin'in, bir de Ali adında küçük bir oğlu vardır. 2008'de Elbistan, Kahramanmaraş'ta bir açılışa katıldıktan sonra Gaziantep'e geri dönmek üzere, arkadaşının kullandığı otomobil ile yola çıktılar. Bir süre sonra, Göksun-Kahramanmaraş arası karayolu üzerindeki Püren Tüneli girişinde aşırı hız ve dikkatsizlik nedeniyle araç şarampole yuvarlandı. Kazadan sonra Nurşani, bir süre yoğun bakımda kaldıktan sonra tekrar sağlığına kavuştu ve müzik kariyerine devam etti.